Şazeli Çügen'in Hain Kim başlıklı şiiri. Kızıl Sultan parolası ile sabah akşam yatıp kalkanlar, köpeklerinin adını Arap koyup çağıranlar, Arap saçı diye türkü yakanlar, ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü diye batıya kapı kulu olanlar. Kabe onların olsun, Ankara bize yeter diyerek tarih ve kültür kitaplarında Batı'nın haçlı zihniyetiyle liberalizm, kapitalizm, komünizm, faşizm gibi kokuşmuş ideolojilerini kalıcı kılanlar. Red, inkar ve asimilasyon ile öz millete zulüm yapanlar, öz vatana ihanet edenler. İnkılaplar ile ladini ne var ise hümanizm süsü ile ateizm, paganizm ve panteizm gibi ulusçuluk adına hayatı prangalayıp çekilmez edenler. Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistan giyemem aman diyerek yerli, milli ve dini olan ne var ise kökten tasfiye edip ülke menfaatlerini yabancılara peşkeş çekenler. Ülkeyi demir ağlarla ören nice Nuri demir ağların önünü kesenler. Doğu Avrupa'nın Osmanlı mirasını demir perde rejimleri ile el birlik ademe mahkum edip harabeye çevirenler. Red, inkar ve taklit ile geçmişe ait olan arşiv belgelerini yakıp, yıkıp, satıp, talan edenler. Batı ne der ise harfi harfine kul köle olanlar. Yurtta sulh, cihanda sulh diye deve kuşları misali kafalarını kuma gömenler. Irkçı diye esir Türk dünyasını, gerici diye İslam'ı ve İslam dünyasını yasak edip, taliplerini mahpushane sandukalarında tutsak edip, Doğu Türkistan ile Filistin'i, Balkanları, Kafkasları unutanlar, her 10 yılda darbe üstüne darbe yapıp 5000 genci kara toprağa gömenler, milli hazineyi 88 yıl faiz ile rüşvet ile soyanlar, ülkemizi sürekli olarak liberalizm ve demokrasi diye medya ve sınırsız özgürlük deyip 5. kol jurnal faaliyetleriyle yabancılara zil takıp casusluk edenler.
Masa, kasa, Nisa şeytan üçgeninde politika diye ayak oyunu yapanlar, yalan, iftira ve yemini fitne, fesat, nifak için su gibi içenler, vatanın adalet, din, namus, millet, can, mal, hürriyet olduğunu göz ardı edip, vatanı bölmek isteyenlere çanak tutup köstebeklik yapanlar, bir de akılları doğacı, materyalist, pozitivist, midelerine bağlı olanlar, köylüyü, işçiyi, vatandaşı parya, Mehmetleri, Mehmetçikleri rejimin bekçisi görüp aymaz, uyanmaz, uslanmaz, gözleri kör, kulakları sağır, kalpleri mühürlü olanlar, mürekkep yalamış reenkarnasyoncu cahiller, akıllarını ve iradelerini, vicdanlarını ve cüzdanlarını kiraya vermiş seçkinci kutsanmışlar, elleri ceplerine gitmeyen bezirgan zenginler, daha ne diyeyim bilmem. Kendilerini efendi, nefislerini put, parayı tanrı, ötekileri köle görüp hıyanet ve dalalet üzere adam gibi adam olamayanların gaflet üzere siyaset içinde tiyatro oynayanlar. Kısaca unutmamak lazım gelir ki gaflet, hıyanet ve dalalet üzere olanlar aynı kapıdan girerler, aynı sofrada buluşurlar. Şuurları Hilal Haç savaşlarından, hak batıl davasından, duyguları vatan hasretinden, kalpleri İslam'dan gafil, akılları millet gerçeğinden, beka davasından bihaber olanlardır. Hainlere, gafillere, bedbahtlara rağmen buhranlar her dem zaferlerle doludur. Allah'ın davasına yüklü ak saçlılara da, ser gençlere de, serden geçtilere de pes etmek değil, azmetmek düşer. Şazeli Çügen, anahabergazete.com.